İyi akşamlar. Esenboğa Elektrik günlük grafik. En son 10 Haziran'da yayınlamışım. Yani bayağı geçmiş üstünde. Orada bir 33-34 civarını takip ediyorduk Haziran ayında. Olmadı, geçemedi. Yani direnci kıramadı. Kıramayınca tabii aşağı yönlü bir hareket Esen içinde çok sürpriz olmadı. Bir direnç kırılamıyorsa, o mevzu orada uzamaya başlarsa genellikle satış gelir. Yani o riski her zaman almaz piyasa. Bazen çünkü uzun sürüyor. 2-3 ay bir direnç deneniyor. O ama şey oluyor yani piyasa boğa piyasası oluyor genelde. Yani genel anlamda borsa 100 anlamında falan o zamanlar oluyor. Böyle biraz daha sıkıntılı zamanlarda o dirençler çok uzamaz genelde. Öyle çok çabuk satış gelir bu tür hareketlerde. Oradan bir satış gördük. Bütün ortalamaların altında. Bakın Esen'de böyle yukarı doğru şuradan alabilirsiniz doğrudan. Bir şey var. Bir toparlama, bir hareket var yukarı doğru. Yani bir trend yapmaya çalışıyor. Ama bu trend gayet yukarıdan da bir baskılanıyor bir taraftan. Şöyle bir 32-40'ı direnç yapmış kendine. Şu alanı. Orada da bir takım satıcılar var. Hızlı satıyorlar gördüğüm kadarıyla. Şöyle biraz büyüteyim hafiften. Bu alanda bir sıkışma var. Şimdi bu alana bakılır. Yani bunun ne tarafına kırıyor, ne tarafına gidiyor. Yani genelde kırılımlar, bu tür alanlarda kırılımlar nadiren böyle şu şekilde bir dönüş olsa da yani bir miktar fiyatların uzaklaşmasına neden olabiliyor. Aşağıda destek 29.70 olarak düşünülebilir. Tabi sarkarsa 28.90 200 gün desteği. Burada 200 gün artık oluştu Esen'de. Dolayısıyla bu 28.90'a da bakabilirsiniz doğrudan. Yani bir 200 gün ortalamasıdır neticede veya çok aceleciyseniz 29.5 diyelim. Yani 29.5 kısmına da bakabilirsiniz. Bu alanlar kırıldığı zaman artık düşüş trendi bir miktar daha ivme kazanabilir. 27.30 ve en altta burada 25.50 var. Buralara doğru fiyat hareketleri ihtimali artar. Yukarıda biraz önce söyledim, artık 32.30 bir direnç, o kısım kırılacak. O kısım kırıldıktan sonra 34'e bakacağız. 34 kırılıyorsa tekrar 37.5, 37.5'un üstünde zaten bir daha en yüksek fiyatlar bunun 45 civarlarıydı. 45-46 oralara doğru bir kapı açılır. Dirençler de bu şekilde takip edilir. Hacmen çok büyük bir artış yok. Yani ara ara bir piyasa birkaç gün alıyor falan. Ondan sonra bir satıcı bir baskı geliyor. Çok kötü de değil ama ya öyle hakkında yemeyeyim. Yani bir miktar canlanma var en azından Haziran'dan sonra Temmuz ve Ağustos'ta hacimlerin bir miktar daha arttığını görüyoruz. Yani biraz daha tabii ilgiye mazhar olursa yatırımcıların Esenboğa bu hacimler günlük artık 2 milyon civarları olursa bir kıymeti olur. Yani orada dirençlerin kırılması da kolay olur açık söyleyeyim. O tür bir hacimle. Ya o hacim yönünden Haziran'a göre iyi olsa bile şu anda çok yeterli gözükmüyor. Dengeli işte. 53 RSI ne ayılar diyor ne boğalar diyor RSI bize. Böyle bir denge var. Orada da 60 civarlara bir direnç olmuş RSI'da. İyi kötü dipler yukarı. Orada da böyle yukarı doğru bir gidiş var. Ama momentum yok. Yani MACD'ye bakıyorsunuz. O da mesela yeşil, açık yeşil. Biraz da böyle güçsüz ama yeşil mi? Neticede yeşil. Açık maçık olsa bile rengi. O da böyle momentumsuz bir şekilde yukarıyı göstermeye devam ediyor diyelim ona. Yani negatif bir şey yok. RSI'da göstergelerde hani çok negatif bir durum yok. Aynı şuradaki sıkışmışlık aslında onlara da yansımış. Onun için yani burada destek ve direnç takibi önemlidir bu tür şeylerde, senetlerde. Ortalamalarla bir işiniz yok. Yani kısa vade kullanılacak 8, 20, 50 gün ortalamalarla hiçbir işiniz yok. Onlar şu an anlamlı veri üretmiyorlar. Onun için trend çizgisi çekip bu kısma uymak biraz daha makul olur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.